Evet, selamlar herkese, yeniden birlikteyiz. Bu videomuzda bireysel emeklilikte fon değişikliği yaparken günün en doğru saati hangisi, buna bakacağız. Şimdi neden bahsediyorum? Bildiğiniz gibi bizlerin her fonun bir valör süresi olduğunu bilmemiz gerekiyor. Örnek vermek gerekirse buradan HES kodlu bir hisse senedi fonu var. Aksa Hayat Hisse Senedi Emeklilik Yatırım Fonu. Bu fon aynı zamanda bizim model portföyümüzde de bulunuyor. Bir yılda da %158'lik bir getiri sağlamış yatırımcısına. Peki burada aşağıya doğru geldiğimizde bakın fonun alış valörü ve satış valörü şeklinde bilgiler var. Bu bilgi neyi ifade ediyor? Herhangi bir şekilde bu fona kendi bireysel emeklilik sözleşmenizde bir oran ayırdığınızda buraya geçiş bir iş günü alıyor veya da bu fondan çıkış için farklı bir fona geçmeye kalktığınızda eğer elinizde bu fon varsa satış valörü 2 iş günü olarak gözüküyor. Yani 2 günde satılıyor. Daha sonra sizin istediğiniz fona geçiliyor. Dolayısıyla işlemler burada eğer yanlış saatlerde gönderirseniz talimatları uzamış oluyor. Her ne kadar burada 9 ile 17.30 arası işlem saati olarak gözükse de bunun bir püf noktası var. Eğer o püf noktayı kaçırırsanız işleminiz uzuyor, valör süresi uzun sürüyor. Dolayısıyla fon değişikliği yapmak neredeyse bir haftayı bulabiliyor. Bu da sizin getirilerinize zarar verebiliyor bireysel emeklilik sözleşmelerinize. Peki ne yapmanız lazım? Bununla alakalı yazılmış güzel bir makalesi var sevgili Zeynep Candan Aktaş'ın. Bu makalenin içerisinde detaylı bir şekilde bu konudan bahsediyor. Ancak en önemli nokta ve en kritik tavsiye şu. Fon dağılım değişikliği yapmaya karar verdiğinizde bu emri saat 11'den önce vermeniz gerekiyor ki o günü de kaçırmayın. Eğer 11'den sonra talimat verirseniz, yani fon değişikliğini 11'den sonra yaparsanız, pazartesiden cumaya iş günlerinden bahsediyorum. Dolayısıyla böyle bir durumda kafadan bir gün kaybediyorsunuz. O gününüz boşa gitmiş oluyor. Mutlaka ama mutlaka 11'den önce fon dağılım değişikliğini bankanızın, emeklilik şirketinizin sisteminden göndermeniz gerekiyor. Bunun haricinde de özellikle tatil günlerinde, tatilse mesela öğleden sonranın tatil olduğu günlerde, yarım gün çalışılan günlerde de burada saat 10'dan önce bu emirleri göndermeniz gerekiyor. Aksi takdirde yine bir gün fazladan kaybetmiş oluyorsunuz. Dolayısıyla işlemleriniz son derece uzuyor. Bu sebeple fon değişikliği yaparken lütfen Saat 11'den önce o gün içerisinde bunu yapmaya gayret edin. Sadece fon değişikliği için değil, aynı zamanda yeni eklediğiniz katkı payı, diyelim ki bugün ayın 15'i bir katkı payı ödemesi yaptınız. Bunu da mümkünse saat 11'den önce yapın ki seçmiş olduğunuz fonlara hızlı bir şekilde geçiş yapsın ya da ek katkı payı ödüyorsanız bireysel emeklilik sözleşmenize mutlaka 11'den önce bu işlemleri yapın. Dolayısıyla en kritik saat bizim için 11 oluyor. Bunu çok son derece dikkat ederek tamamlamamız gerekiyor. Umarım faydalı olmuştur sizlere. Vaktiniz olursa bu makaleye de göz atmanızı tavsiye ediyorum. Ve işte bugünlük de bu kadardı.